Merhaba, İngilizce ileri seviye makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte uzaydaki arayışlarla ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce anons etmek istediğim bir iki husus var. Bunlardan bir tanesi videoların altındaki teşekkür, süper teşekkür özelliğini kullanarak e, kanala destek olabilirsiniz ya da e, kanalda şu anda üyelik sistemine dahil çok sayıda üyelerin izleyebileceği üyelere özel videolar var. Katıl butonundan kanala üye olarak hem destek verebilir hem de bu videoları, üyelere özel videoları seyredebilirsiniz. Bununla birlikte TikTok'ta Emre Hoca İngilizce Akademi hesabında sık aralıklarla akşamları e, gece on on iki bandında o arada makale ve haber çevirileri yapıyorum. TikTok Emre Hoca İngilizce Akademi hesabını da takip edip o canlı yayınlardan da istifade edebilirsiniz. Ayrıca Emre Hoca İngilizce Akademi isimli Instagram hesabımda da çok önemli paylaşımlar yapıyorum İngilizce adına. O hesabı da takibe almanızı tavsiye ederim. Makalemizin başlığı şöyle: Space Pioneers, uzayın öncüleri. Thomas Moore'un yazdığı bir makale, güncel bir makale. As a pioneering mission prepares for liftoff this week, as iken a pioneering mission, pioneering e, burada pioneer öncülük etmek demektir. I N G eklenerek fiile bir sıfat oluşturulmuş. Dolayısıyla öncülük eden bir misyon. Prepares hazırlanırken for liftoff this week. Liftoff da kalkış demek. Bu hafta öncülük eden bir misyon, yani görev, uzay görevi kalkışa hazırlanırken the eyes of the world, dünyanın gözü, once more bir kez daha turn upwards yukarıya çevriliyor. Nereye? Tireden sonra açıklama. To the moon, aya. A rocket, bir roket. Gene fiilden bir I N G ekiyle sıfat türetiyoruz. Carrying, e, şöyle, evet, carrying NASA teknoloji, NASA teknolojisini e, taşıyan bir roket. Will, fiil grubuna geçiyoruz şimdi. Will blast off e, for the unexplored lunar south pole. Blast off fırlatmak demek. E, tabi burada roket özne olduğu için fırlayacak anlamında alacağız. For the unexplored lunar south pole. Unexplored keşfedilmemiş demek. Keşfedilmemiş ya da bakir olarak düşünebilirsiniz. Lunar South Pole. Lunar ay ile ilgili, aya ait anlamda kullanılan bir kelime. Dolayısıyla ayın güney kutbunu. E, toparladığımız zaman da E, şöyle Unexplored Lunar South Pole. Evet, keşfedilmemiş olan ayın güney kutbu için e, NASA teknolojisini taşıyan bir roket roket ne yapacak? E, uzaya fırlatılacak ya da uzaya fırlayacak anlamında bir cümle. Tire'den sonra bir açıklama var. Part of an Earth-wide drive. Şimdi drive sürüş demektir ama bununla birlikte drive'ın drive'ın motivasyon ve çaba anlamı vardır. Şöyle Earth-wide yeryüzü çapında bir çabanın a part of da bir parçası olarak. Sonra amaç bildiren to geliyor. Ne için bu çaba? To find a crucial substance, hayati bir maddeyi bulmak için. Crucial hayati. Nedir o madde? Water, su. Moon missions, ay görevleri, ay misyonları have historically, historically been dominated. Burası present perfect pasif e, yapıya sahip bir fiil grubu. Dolayısıyla ay misyonları tarihi olarak ya da tarihte have been dominated, domine edildi. Kim tarafından? By the United States and U S S R, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Rusya'nın tarihteki adıyla tabii o anda. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz buna, domine edildiği, şöyle uzay e, görevlerine e, Amerika Birleşik Devletleri ve e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği tarihte hakim oldu şeklinde de çevirebiliriz. In a frantic decade, frantic çılgın demek, decade on yıl, çılgın bir on yılda between nineteen sixty-six and nineteen seventy-six, bin dokuz yüz altmış altı ve yetmiş altı yılları arasındaki çılgın bir on yılda the Soviet Union's, Sovyetler Birliği'nin Intercosmos, Interkosmosu made eight touchdowns. Touchdown dokunma demektir. E, futbolda gol anlamı vardır. Çizgiyi geçip hani dokunma anlamında ama burada iniş, konma anlamında. E, Sovyetlerin Interkosmosu sekiz tane iniş yaptı. With its Luna program, Luna programıyla. NASA landed five Surveyor probes. NASA ise land geçişli olursa, geçişsiz olursa nesnesiz konmak, geçişli olursa indirmek demektir. NASA landed indirdi five Surveyor probes. Probe sonda anlamında. Yani araştırma e, aracı. Dolayısıyla beş tane Surveyor isimli sondayı indirdi. And six crewed Apollo craft ve e, altı tane de crew mürettebat demektir. Burada sıfat olarak kullanılmış fiilin üçüncü hali. Mürettebatlı Apollo craft'e uzay aracı uzay aracını indirdi. Then ardından there is a long pause. Uzun bir e, duruş var, bekleyiş var. Uzun bir duraklama var. Not until twenty thirteen did another spacecraft make it to the moon. Make it to the moon, aya iniş yapmak anlamında, aya varış anlamında. E, şu not until'de arkadan gelen ifadeyi olumsuz yapmaya yarıyor. Dolayısıyla until'e kadar demektir. E, önüne not koyulunca arkadan gelen cümlede olumsuz oluyor. iki bin on üç yılına kadar e, bir başka bir uzay aracı Ay'a gitmedi. Sonra tireden sonra da iki bin on üç yılında ne olduğunu söylüyor. iki bin on üç yılında China's Chang'e üç, Çin'in Chang'e üç'si e, Ay'a iniş yaptı. India and Japan, Hindistan ve Japonya are the only other nations, tek diğer uluslar, to successfully land, e, başarılı bir şekilde iniş yapan, in the dust, toza iniş yapan, tabi buradaki dust'tan kasıt e, ay tozu. Though Israel came close, her ne kadar though o anlamda İsrail yaklaşmış olsa da. Yani İsrail yaklaştı ama başarısız olamadı. Ee, Rusya ve Amerika haricinde sadece Hindistan ve Japonya diyor başarılı bir şekilde iniş yaptı. If you look at a map, eğer bir haritaya bakacak olursanız, all the touchdowns, bütün inişlerin bir haritasına, it is striking, çarpıcıdır. For two reasons, iki sebepten dolayı bu harita çarpıcıdır. Burada bir cümle tekrarı olmuş. E, haritamız geliyor. Evet, haritada bayraklarla ifade edilmiş. E, Rus bayrakları, işte Rus bayrağı, Amerikan bayrağı, Japon bayrağı ve Hindistan bayrağı. İniş noktalarını bu harita üzerinde görebiliyoruz. E, iniş noktalarını gösteren bir görsel var karşımızda. Firstly, ilk olarak only one, e, tek bir tane China's Chang'e four, Chang'e four, Çin'in e, Chang'e four, Chang'e dördü has landed on the far side of the moon. Far side of the moon, ayın uzak tarafı.
Yani e, ilk olarak sadece bir tanesi Çin'in Chang'e dördü e, ayın uzak tarafına indi. Ayın uzak yüzüne iniş yaptı. Beyond the reach of direct radio communications with Earth. Bu noktayla ilgili bir açıklama getiriliyor. Beyond ötesinde, the reach de e, şöyle e, etki alanı, kapsamı anlamında. Yani e, yeryüzü ile direkt radyo iletişiminin e, iletişiminin uzağında kalan, ötesinde kalan anlamında. Ayın bu uzak tarafı için böyle bir tanımlama yapılıyor. Yani oraya yeryüzü ile radyo iletişimi yok. Secondly, ikinci olarak only India's Chandrayaan, sadece Hindistan'ın Chandrayaan üç, Chandrayaan üç isimli misyonu has braved. Brave burada göğüs germek anlamında. Göğüs gerdi. The Moon's South Pole, ayın güney kutbuna. Where, şimdi orayla ilgili bir tanımlama geliyor ki orada cliffs and boulders, cliffs uçurumlar, and boulders ve kayalıklar make it harder, daha da güçleştiriyor. To find a suitable landing site, uygun bir landing site, iniş alanını bulmayı. And heavy shadows from the sun, ee, şöyle e, ve güneşin güneşin bu e, heavy ağır demektir ama burada yoğun olarak alacağız. Güneşin yoğun gölgeleri low on the horizon, ufukta, alçakta, make hazards, riskler, tehlikeler oluşturuyor. Harder to spot, spot belirlemek demek, e, belirlemeyi zorlaştıran, güçleştiren, and the descent more perilous, ve inişi, descent iniş, more perilous daha korkunç, daha e, tehlikeli yapıyor. Perilous tehlikeli anlamında kullandığımız kelime. Firstly, öncelikle only one, bakayım, evet. Evet, tabii ben bu makaleyi şöyle e, arkadaşlar alıyorum, dış basından alıyorum, e, kopyalıyorum. Kopyalarken e, sıkıntı olmuş, yani metin tekrarı olmuş. Dolayısıyla şu kısmı şöyle iptal edeceğiz. Aynı cümlenin tekrarı olmuş, her nedense kopyalarken teknik bir sıkıntı yaşamışız.
Tamam, previous'ta kalmıştık en son. Billions of gallons, milyarlarca galon mu? Bir soru işareti. O yüzden bunu soru olarak yorumluyoruz. Look below at the iconic image of Apollo astronaut Buzz Aldrin. Aşağıda bakın diyor. E, simgesel fotoğrafına, iconic simgesel, e, image'de resim, simgesel resmine bakın. Apollo astronotu Buzz Aldrin'in bouncing, sıçrarken in the lunar dust, ay tozunda, and it's odd to even consider the moon as a source of water. Ve diyor e, bu durumun odd, it's odd e, to even consider. Consider düşünmek, tasarlamak demek. Düşünmenin ya da tasarlamanın bile odd saçma, tuhaf demektir. Tuhaflığına. Neyi? The moon, ayı as source of water, su kaynağı olarak düşünmenin. Görselimize bir bakalım. Yani görselde kim vardı? Buzz Aldrin vardı. Apollo astronotu. Evet, bir sondanın e, şöyle evet bulunduğu yer, yer kastediliyor. Ayı bir su kaynağı olarak e, düşünmenin tuhaflığı üzerine kurulmuş bir cümle vardı. But Tranquility Base, ama Tranquility üssü, onunla ilgili iki tire arasında bir tanımlama var. The location of the first ever crewed moon landing. Nedir bu Tranquility üssü? Ee, ilk first ever, bugüne kadarki ilk crewed mürettebatlı Ay'a inişin lokasyonu. Ee, and the other landing sites ve diğer konuş iniş alanları for the crewed missions, mürettebatlı inişler için, e, mürettebatlı inişler için well strung are are all strung along the equator. Bunların hepsi e, strung sıralanmak demek. Along the equator, ekvator boyunca sıralanıyor. Where ki burada intense sunshine, yoğun gün ışığı, güneşi raises, e, yükseltiyor. Daytime temperatures, e, gün içerisindeki sıcaklıkları to one hundred twenty degrees centigrade, yüz yirmi dereceye yükseltiyor. It is not a promising place to find water. Dolayısıyla orası, orası promising umut veren demek, su bulmak için umut veren bir yer değil. Place yer. But it is almost certainly a different story at the poles. Ama e, kutuplardaki at the poles almost certainly, neredeyse kesinlikle farklı bir hikaye.
E, farklı bir durumda diyebilirsiniz. Particularly, bilhassa özellikle the South, Güney Kutbu, where ki orada deep craters, derin kraterler are permanently in shadow, sürekli permanently gölgede. Büyük kraterler neredeyse sürekli, yok neredeyse iki ilk cümlede vardı, sürekli gölgede. These are the craters of eternal darkness. Ee, şimdi şöyle, tabii bu özel isim burada. Craters of Eternal Darkness, e, o kraterlere verilmiş özel isim. Ee, ebedi demek eternal. Ee, yani açılımı da yaparsak bunlar ebedi e, karanlık kraterleri. Where ki burada the temperature sıcaklık can be as low as minus two hundred thirty degrees centigrade. Ee, sıcaklık olabilir. As low as kadar düşük olabilir. Ne kadar? Eksi iki yüz otuz de santigrat derece kadar düşük olabilir. Easily cold enough, rahatlıkla yetecek, yetecek kadar soğuk. To lock up any water molecules as ice. Ee, şöyle e, herhangi bir su molekülünü buz olarak, evet, herhangi bir su molekülünü buz olarak hapsetmeye yetecek bir soğukluk. Which ki bu slowly builds up over billions of years, milyarlarca yıl boyunca yavaş bir şekilde oluşuyor. There are more than thirty of, uh, three hundred of these types of crater on the moon. Yeryüzünde üç yüzden fazla bu türden krater var. Ve tireden sonra gene bir açıklama. Areas that, alanlar ki bunlar due to the moon's orbit and rotation, ayın yörüngesi ve dönüşüne bağlı olarak ya da dönüşü nedeniyle due to are in permanent darkness, sürekli karanlıkta. There could be huge amounts of water hidden on the moon. Ayda gizli, saklı, hidden, huge amounts of water, e, büyük boyutlarda, deva, büyük miktarda, devasa miktarda su olabilir. Buradaki could yüzde elli elli ihtimal anlamında. But where? Ama nerede? There is good evidence, iyi deliller var, kanıtlar var. E, that ice is there, buzun orada olduğuna dair. In October two thousand nine, Ekim iki bin dokuzda NASA, NASA deliberately smashed a rocket. Deliberately kasten, bilerek demek. Bilerek kasten bir e, roket çarptı. Smash çarpmak anlamında.
Into one of the craters, bu kraterlerden bir tanesine bir roketi çarptırdı yani. And confirmed, ve onayladı, confirmed that ki the plume of material e, thrown off the surface, e, şöyle yüzeyden fırlatılan, thrown off the surface, e, materyal malzeme bulutu contained, içeriyordu, içeriyordu. E, savrulan anlamında tabi burada. Yani roket çarptırıldıktan sonra thrown off, yüzeyden savrulan malzeme bulutu contained, içeriyordu. Hidroksil, hidroksil içeriyordu. Peki o nedir? Virgülden sonra bir açıklama. A key indicator, önemli bir gösterge for the presence of water, suyun varlığı için. NASA believes, NASA inanıyor. There could be hundreds of billions of gallons of water on the moon. Bakın üç tane of'la oluşturulmuş zincirleme bir isim tamlaması. Ee, ayın üzerinde, ayın üzerinde e, suyun şöyle e, galonlarının milyarlarcası, tabii daha düzgün bir ifadeyle hundreds of billions, yüz milyarlarca galon su e, olabileceğine inanıyor NASA. But only when spacecraft or robotic rovers, ama ancak spacecraft or robotic rovers, uzay aracı ya da robotik geziciler, bunun başında tabii bir when var, onu ekleyeceğiz sonra. Make it into the craters. Make it into the craters, girmek anlamında, kraterlere girdiğinde will scientists know, bilim insanları bilecekler. Şimdi burada scientists will know demedi. Siz de dikkat etmişsinizdir. Sanki soruymuş gibi will'i scientist, bilim insanların önüne aldı. İşte biz buna inversion diyoruz İngilizce'de. Ee, şöyle şu baştaki but only'nin kullanımı ama ancağın kullanımı inversion'a neden oluyor. Ee, evet bu tarz yapılardan sonra İngilizce'de inversion yapılıyor. Ee, bilim insanları ancak bilecekler. For sure, kesin olarak. Whether olup olmadığını anlamında, whether the ice can be easily collected, buzun kolaylıkla toplanıp toplanamayacağını, yani oradan alınıp alınamayacağını, and in what quantity, elde edilip edilemeyeceğini ya da and in what quantity, ve hangi miktarda olabileceğini. And that could be this year, ve bu bu yıl olabilir.
Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Dediğim gibi süper teşekkür yöntemiyle videonun altındaki süper teşekkür yöntemini kullanarak kanala destek olabilirsiniz ya da e, kanala üye olarak üyelere özel makaleleri ve haber çevirilerini izleyerek de kanala destek olmanız mümkündür. E, Instagram ve TikTok'ta Emre Hoca İngilizce Akademi hesabını da takibe almanız faydanız olacak, faydanıza olacaktır. TikTok'ta sık aralıklarla iki günde bir, üç günde bir makale ve güncel haber çevirileri yapıyoruz. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.